Babatorik.
Herkese merhabalar. Avrupa Şampiyonası öncesinde hazırlık maçları arasında tabii e, Avrupa Şampiyonası'na katılmadıkları halde e, bu fırsatı, bu dönemi fırsat bilen ülkeler de karşılaşıyorlar. Amerika Brezilya ile karşılaşacak. Amerika kendi evinde e, İskoçya'yı beş bir ile geçmeyi başarmıştı. Brezilya ise turnuvaya hazırlanan Danimarka'yı e, Danimarka'da oynanan maçta üç bir ile yenmişti. E, Hulk'un şovunu izlemiştik. Ben bu maçta e, daha gollü bir maç bekliyorum gene. iki iki ya da üç üç gibi bir skor bile çıkabilir. Beraberliği aslında oynanabileceğini tavsiye ederim. Sonuçta Brezilya e, defansta e, boşluklar veren, rahat oynayan bir takım. E, çok ciddi anlamda onlar da kendi evlerindeki turnuvaya hazırlanıyorlar yavaş yavaş Menezes yönetiminde ama e, çok e, sert savunma yapmıyorlar. Daha e, ofansif bir futbol oynamaya çalışıyorlar. Bu da bol pozisyon bulacak demektir Amerika için. Kendi evinde de Amerikalılar gerçekten agresif bir futbol oynuyorlar ki İskoçya karşısında da bunu gördük. Ben e, gollü bir beraberlik bekliyorum. Karşılıklı gol vardı da var oynanabilir.
Babatorik.